Fırınsız harikalar yaratmaya hazır olun. Çünkü bu pasta hem pratik hem de damakları şenlendiren bir lezzet şöleni. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Haydi gelin, mutfaklarımızda bir lezzet şölenine imza atalım. İlk olarak derin bir tencereye bir litre sütümüzü alalım. Üzerine bir su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, iki yumurta sarısı, bir çorba kaşığı nişasta ve rendelediğimiz bir portakal kabuğunu ekliyoruz. Bu adım, muhallebinizin pürüzsüz ve topaksız olmasının anahtarıdır. Un ve nişastanın sütle tamamen karışması, pişerken kıvamın homojen olmasını sağlar. Tüm malzemeler iyice karışana dek çırptıktan sonra tenceremizi ocağa alıyoruz. Un ve nişasta ısıtıldığında kolayca dibine çöküp yapışabilir. Bu yüzden kıvam alana kadar sürekli karıştırmayı ihmal etmeyin. Sürekli karıştırmak hem dibinin tutmasını engeller hem de nişastanın jelatinleşme sürecini destekleyerek muhallebinin eşit kıvam almasını sağlar. Muhallebimiz katılaşıp fokurdamaya başladığında bir taşım daha kaynatıp hemen ocaktan alıyoruz. Fazla pişirmemeye özen gösterin. Ocaktan aldığımız sıcak muhallebinin içerisine hiç bekletmeden bir paket krema, bir yemek kaşığı tereyağı ve iki paket vanilyayı ilave ediyoruz. Muhallebi sıcakken eklediğimiz bu malzemeler ısının etkisiyle hızla eriyip karışır. Özellikle tereyağı ve krema, muhallebinin daha ipeksi, parlak bir dokuya kavuşmasını ve lezzetinin derinleşmesini sağlar. Mikserin yüksek devrinde iyice çırparak ipeksi bir kıvama gelmesini sağlıyoruz. İşte size tek başına bile harika bir lezzet. Şimdi pastamızın tabanı için iki adet portakal suyunu sıktık. Kedi dili bisküvilerimizi portakal suyuna hızla batırıp çıkarmanız çok önemli. Aşırı ıslatma, bisküvilerin parçalanmasına ve pastanın dokusunun sulanmasına yol açabilir. Sadece lezzeti emmesini ve hafifçe yumuşamasını hedefliyoruz. Bisküvilerin şekerli kısmını alta gelecek şekilde kalıbımıza diziyoruz. İlk kat kedi dili bisküvilerini dizdikten sonra, hazırladığımız kremamızın yarısını üzerine alıp spatula ile eşit şekilde yayıyoruz. Ardından ikinci kat kedi dili bisküvilerini aynı şekilde dizip kalan kremayı da üzerine yayıyoruz. Pastamızın çikolata sosu için yarım çay bardağı sütü küçük bir tencerede kaynama seviyesine gelene kadar ısıtın. Sütü ısıtmak, çikolatanın daha kolay ve pürüzsüz bir şekilde erimesini sağlar. Yüksek ısı, çikolatanın yanmasına neden olabileceği için sütü sadece kaynama noktasına yaklaştırıp ocaktan almak ve ardından yüz gram sütlü veya bitter çikolatayı ekleyip karıştırmak, parlak ve akışkan bir sos elde etmenizi sağlar. Hazırladığımız çikolata sosunu pastamızın üzerine döküp yaydıktan sonra en az bir gece buzdolabında dinlenmeye bırakın. Dinlenen pasta hem kıvamını alacak hem de lezzetleri birbirine geçecektir. Dinlenen pastamızı kalıptan çıkarıp dilimlemeden önce üzerine biraz kakao serpiştirelim.
İşte bu kadar. Pratik, lezzetli ve tam kıvamında fırınsız pastamız hazır. Lezzet pusulası olarak, bu tarifin enfes tadını çıkarırken bazı önemli sağlık bilgilerini de sizinle paylaşmak istiyoruz. Bu pasta, özellikle içerdiği şeker, un ve kedi dili bisküvileri nedeniyle yüksek karbonhidrat içeriğine sahiptir. Diyabeti olanların veya kan şekerini dengede tutması gerekenlerin porsiyon kontrolüne dikkat etmeleri, hatta doktor veya diyetisyenlerine danışarak alternatif tatlandırıcılar kullanmayı düşünmeleri önemlidir. Aynı şekilde, kilo kontrolü yapanların veya kalp sağlığına özen gösterenlerin de porsiyonlarını sınırlı tutmaları faydalı olacaktır. Çünkü krema, tereyağı ve çikolata, doymuş yağ ve kalori açısından zengindir. Gluten intoleransı veya çölyak hastalığı olanlar için, tarifteki un ve kedi dili bisküvileri gluten içerir. Bu durumda glutensiz un ve glutensiz bisküvi alternatifleriyle denenebilir. Süt ve süt ürünlerine karşı hassasiyeti olanlar ise laktozsuz süt ve krema gibi seçenekleri değerlendirebilirler. Unutmayın, sağlıklı beslenme bir denge işidir ve her lezzetin tadını bilinçli tüketerek çıkarabiliriz. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, mutfak bir laboratuvar, siz de onun en yaratıcı bilim insanlarısınız. Bir sonraki lezzetli deneyde görüşmek üzere, afiyetle kalın.